Sevgililer Günü öncesinde tatlı bir telaş başladı. Kimi hediyesini aldı, kimi ise hala kararsız hediyesini almayı bekliyor. İşte onlara biz birkaç öneride bulunacağız. Nelerdir o önerilerimiz?
Evet, Sevgililer Günü'nün romantizmine uygun olarak evlenme tekliflerinde bir artış oluyor.
Artış oluyor değil mi?
Evet, ilk önerimiz tabii ki tek taşlar bu durumda.
Tek taşlar.
Hı. Burada gördüğünüz gibi çok çeşitli zevklere uygun tek taşlar var.
High and the dreams that you dream of once in
Renkli taşlar çok moda. Özellikle renkli taşların katılmasıyla mücevherler modaya uygun hale geliyor. Mesela mavi topaz özellikle renginden dolayı bayanların tercihi ama konumuz Sevgililer Günü olduğu için yakut, evet.
Birazcık daha kırmızılar devreye giriyor değil mi?
<laughs> Yakut en başta gelen önerilerimiz arasında. Yakut uzun yıllar boyunca tutkunun ve aşkın taşı olarak nitelendirilmiş. Tarihte bu şekilde yer almış.
Ooh, someday you wish upon a star, wake up where the clouds are far.
Sevgililer Günü olunca tabii ki kalp olmazsa olmaz ve daha da ucuz.
Evet, evet. Çok ekonomik pırlantalı kalplerimiz var. 300 liradan başlayan fiyatlarla hem bayanlar için inanılmaz çekici bir hediye, hem sevgiyi sunmanın en güzel sonsuz yolu.
Kalbi verdiğinizde teklifiniz olumlu olacak gibi.
Evet, <laughs> aynen, bir bayanın itiraz etmesi mümkün değil.
Hayır diyemeyeceği bir şey.
Bluebirds fly and the
Bunlar da farklı hediye arayışında olanlar için çok farklı pırlantalı ya da zirkon taşlı öneriler. Fiyatları 300 liradan başlıyor. Eminim çok duygusal, çok romantik bir hediyedir.
Çok, çok daha romantik bir hediye oluyor. İstediğiniz zaman burayı pırlantayla da döşeyebiliyorlar ya da sadece altın olabiliyor galiba.
Evet, aynen öyle.
new and I think to myself, what a wonderful world.
Aşkımız sonsuz olsun diyenler için de sonsuzluk kolyeleri var. Hemen burada.
Evet. Çok farklı çeşitlerde tasarlanmış. Pırlantanın sonsuzluğu ifade etmesinden de yola çıkarak sonsuzluk kolyeleri pırlantalarla süslenmiş.
Sadece sonsuzluk kolyeleri değil, hayat ağaçları var burada. Kelebekler görüyorum. Yine şu ne oluyor?
Safirle birlikte, mavi safirle birlikte pırlantalı göz boncuğu sevgilisine nazar değmesin diyenlere.
Safirle birlikte. Sevgilisine nazar değmesin diyenlere de bunu öneriyoruz. <laughs> Peki bunun fiyatı ne kadar?
100 liradan başlıyor. Pırlantalı istersek 300 liraya kadar devam ediyor.
Shaking and Singing, how
Daha özel bir hediye arayanlara kalpli bir bilekliğimiz var. Bunun da fiyatı 1500 dolardan başlıyor.
1500 dolar.
Pırlanta ve altın olarak.
Ben küpe ya da kolye almayacağım, illa bileklik almak istiyorum diyorsanız işte size kalpli bir bileklik önerisi.
them grow, they'll learn much more than we.
Sevgililer Günü'nde sevgilisine mücevher almak isteyenler için önerilerimizi sunduk. Bakalım şimdi Serkan nerede?